Arkadaşlar selamlar. Avrora uygulamasının katılması çok kolay olan bir etkinliği var. Hemen anlatıyorum. Katılmanızı tavsiye ederim. Bu etkinlikten biz ne kazanabiliyoruz? Bir adet NFT Turbo Jeneratör 55 Mini. Bunun 55 AVR değeri var. O da ortalama bugünkü AVR değeriyle 45 dolar civarı bir şey yapıyor. Yani bedavadan 45 dolar kazanma şansınız var. Yapmanız gereken görevlerse çok kolay. Hemen anlatıyorum. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Avrora uygulamasını kullanıyorsanız sorun yok zaten. Ama Avrora'yı ben ilk defa duyuyorum. Nedir bu diyorsanız aşağıya açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Oradan uygulamayı indirip yine bir kod bırakacağım. Size kayıt olurken kod soracak. O kodu da girerek kayıt olabilirsiniz. Bu çekilişe katılmanız için herhangi bir para harcamanız gerekmiyor. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Tamamdır. Google Play, Android veya Apple Store'da iOS uygulamamız hakkında bir yorum yazınız. Şimdi aşağıya ben linkleri bırakırım. Uygulamanın linkine gittiğiniz zaman aşağıda hani kullanıcı yorumları vardır ya. Size oraya bir yorum yazmanızı istiyor. Uygulamayı indirdim, kullanıyorum, güzel falan filan gibi bir şeyler. Onları yazdıktan sonra tabii iPhone kullanıyorsanız Apple Store'a yazıyorsunuz. Android kullanıyorsanız Play Store'da bu yorumu yazıyorsunuz. Sonra bu kısa anketi doldurunuz diyor. Anketi tıkladığım zaman böyle bir sayfa açılıyor. Burada ne istiyor benden? Bakın, Telegram ismimi istiyor. Başına at koyup Telegram ismimi yazıyorum. İkincisinde de şimdi yorum yaptım ya. O yorum yaptığım sayfanın ekran görüntüsünü alıyorum ve bazı siteler var işte bu görsellerin yüklendiği. Herhangi bir siteye yükleyip o sitenin linkini, o görselin linkini bırakıyorum buraya ki ekip tıkladığı zaman benim yorumumu orada görebilsin. Yani burada yapacağın iki tane görev var. Birincisi Telegram adını yazmak. İkincisi yaptığın yorumun ekran görüntüsünü yüklediğin sitenin linkini buraya yapıştırmak. Gayet kolay. Sonra da gönder diyorsun, gönderiyor. Peki ne zaman çekilecek? 10 Mart tarihinde çekilecek. Yani katılması kolay, çıkma şansı yüksek. Gayet güzel bir etkinlik. Peki ben uygulamayı hiç bilmiyorum. Bu uygulama nedir? NFT jeneratör falan nedir diyorsanız da kısaca bir göstereyim size. Bakın böyle bir uygulamamız var. Uygulamamızın arayüzü bu şekilde. Burada NFT'lerimiz var. Üstteki NFT'im 13.5 dolar kazandırmış. Alttaki 2.49 dolar kazandırmış. Bunların detaylı uzun videolarını da aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bana NFT jeneratör çıkmasa bile almak istiyorum diyorsanız o videoda detaylı her şeyi baştan sona anlattım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.